Herkese selamlar. Serimizin 6. videosuna hoş geldiniz. İlk başta ne yaptığımızı hatırlayalım geçen bölümde. Jarvink düşeliğini tamamen ilhak etmiştik. Kenarlardan da 2-3 son kalan İngiliz kontluklarını almıştık. Şuradan bir claim aldık. Şimdiki hedefim şu Agder'e doğru yürümek. Onun için bana birazcık piety lazım. Bunlar Viking olduğu için. O yüzden bir hacca gidelim. Beni Kudüs'e hacca gönder. Sonra para varken şuradan binaları da ayarlayalım. Bir tane wall çekelim şuraya. Evet, hac zamanı. Konsülür öldü. Marshal. Sen gel. Bu arada 66 yaşına da geldik. 65. Güzel, hacı olduk. Şimdi sana hemen şuradan şu düşelik için bir savaş açalım. Gel bakalım. Local army'mizi alalım. Şimdi bu arkadaşları ikiye böleceğiz. Split. Sen git. Sen de şuraya git. Bu da tam buraya çıktı bak. What the heck. Şurada onager'ımız var. Bu çabuk bitecek. Bana para ver papa. Papa para ver. Give me. Bir para daha. Aslında <laughs> daha fazla paraya ihtiyacım yok. Please. Buna da 4 yıl kalmış. Sen hemen şunun işini bitir. No, bir yere inheritledik şuraya. Hemen birine verelim. Güzel bir Katolik olsun. Katolik, Katolik. Courtier. Al.
Artık wipe'lar mısın şunu? Teşekkür ederim. Yine öldü Marshall, şaka gibi. Bir Marshall falan mı bulsak? Port tarafında. Yok mu güzel biri? Yok. Olsun, rastgele şunları bir alalım, işimize yarar belki. Seni bir de ava çıkaralım. Stresimiz azalsın. Knight'ları invite'lasak mı? Yok. Prestij lazım. Güzel. Şurada bitince yüzlenecek. Arkadaş, Onager'ım yok muydu burada? Vardı. Port seviyesi yüksek yalnız. Heh, sonunda. Okey. Seni disbandlayalım artık. Sen de yüzlenir misin? Lütfen. Nice. Teşekkür ederiz. Seni hemen disbandlayalım. Kelso. Courtier'ımız güzel bir courtier. Katolik olsun. Vasal, Marshall. Hop. Yok mu courtier? Heh, bir tane daha. Courtier lazım. Courtier. Courtier please. Olur. Bu arada perk geldi. Şuna gidelim. Humble. Sen humble olmamalısın aslında. Deceitful da olmaz. Honest. Ha. Honest olur bak. Honest olur. Al bakalım.
Bu çocuğun honest olması bayağı iyi oldu. Yani güzel, bu arada neye gidiyorduk biz? Bayağı da bir para birikmiş ha. Şu şeyi kur artık. Buralara da yavaş yavaş işçiler gidelim. Baraklarımızı arttıralım. Bunlar lazım infantry gittiğimiz için. Barak. Daha çok barak lazım. Oxford. Arkadaş hep yanlışlıkla tıklıyormuşuz salak şeye. Burada varmış. Burada da var. Burada da var. Burada yok. Güzel. Şimdi seni hemen bir çekelim buradan. Senin elayın kim? Dük Bohemia Dükü. Nerede o? Oho. Sen akşam anca gelirsin. Hemen bana bir local army var. Arkadaş bu kadar askere ihtiyacım yok. Çok fazla local army'miz var. Şuna bak. Adam şey boyu kaçacak şimdi. Hadi arkadaş seri. Siege gene elde verdik. Seri ol lütfen. Nice. Şu arkadaşı da hemen verelim birilerine. Stewart. Al bakalım. Şimdi bakalım ne var önümüzde başka. Sen kimsin? Oo, sen şuraya bağlısın. Jylland. Bu da çıkmış buraya. Sıkıntı.
Fransa var burada bir de. Skane. Artık inanılmaz büyük alanlar kalmadı genişleyebileceğimiz. Şuna gitmemiz lazım. Ya da İsveç'le savaşıp bu lavuğu atacağız buradan. Bu arada Kingdom için savaş açma şansım var. Ama açabileceğim bir Kingdom yok ne yazık ki. Şu iki toprağı almak için açabilirim. Güzel olabilir. Yalnız bayağı bir ordusu var. Bu kimmiş? Estonya kralı. Estonya mı kurulmuş arkadaş? Aynen, adam kral olmuş. Kaç askeri var? 2130. Gayet iyi. Nalka. Hall of Body gitmiş. Ayrılalım. Düşünelim o zaman. Ne yapabiliriz? Düşün, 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 düşün. Biz yine İsveç'e bir girelim. Bana şurayı ver. Tüm ordumuzu çıkarabiliriz aslında. Olur. Hemen sen bir split diyelim. Sen de şuraya git. Niye 13 abi? Benim siege generalim. Ha. Şuranın surunu da direkt bir ikileyelim. Çünkü raidlemeye çalışan çok oluyor. Güzel. Şuraya git. Ne oldu? Felix.
Burası nereymiş? Burası. Kızıma bir gardiyan. Bu kız şey olsun ya. Entrika gitsin. Güzel. Şimdi şu tarafa geç bakalım. Aslında bunu uzağa göndersek iyi olabilirdi yani şunu. Çünkü bir taraftan çıkabilir şimdi. Büyük ihtimal şuraya çıkacak. Devam abi. Şuraya git. Geldiği yere bak. Şaka mısın? Peki. Olur. Why not? Şuraya da çıkalım bari. Gelen giden yok. Aslan. Ben de şuraya alır mısın artık? Lütfen. Teşekkürler. Gelen giden hala yok. Bu arada barakalar da geldi. Daha sonunda gelen giden var. Gel buraya. Güzel şey de gelmiş. İkinci Bailey. Başkent önemli. Bu arada 100. Şunları da hemen verelim. Courtier al. Bir tane daha.
Katolik olsun. Sen. Courtier. Al. Çok güzel. Teknolojide geldi gelecek 7 ay kaldı. Olur. Salalım şunu da. Başka var mı prisoner? Olmaz. Olur. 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 Yalnız şu domainlerin etkisine bakar mısınız? Kurduğumuz binalar neredeyse %50 etki ediyor. %50'den de fazla. Damage'ları 50'ye çıkmış direkt. Çok önemli abi. Buraları da spamlamamız lazım onlardan. Çünkü real bonus veriyor. Para ver bana pap. Thank you. Cardiff'te mesela yokmuş. Devam. Bakalım başka nereye gidebiliriz? Ambitious. Ambitious olma. Ha. Ya da ol hadi. Ambitious ol. Uyar. Güzel. Şimdi en beklediğim şeyi aldık. Sonracığıma sana gidelim. Hatta ona gitmesek mi acaba?
Ama Gavelkind'e ihtiyacımız yok zaten Anglo-Sakson olduğumuz için. Yalnız şuna gitsek Crown Authority için olabilir. Hemen şunları da yükseltelim. Şimdi şu an inanılmaz inanılmaz güçlü olduk. Yani şu an şu upgrade ile birlikte önümüzde durabilecek askeri olarak bir ülke kalmadı oyunda. Gerisini harita boyayacağız. Those vile heretics. Al bakalım olsun. Az kalmış. Şuradan şeyi kurmamız gerekiyor. İrlanda'yı. 4-7. Şuradan şunları da alsak İrlanda'yı kurabiliriz. Şu şeyler de kurulsun. Fort level'da alalım. Şunlar kaç oldu Fort level'ı? 6 oldular şeyle. Martial'la. Mükemmel abi. Ha, evet, upgrade'lere devam etmemiz lazım. Bir de Onager kaldı bir level'da. Onager'ımızı da beşleyelim. Savaş hazırlığını bitirmiş olacağız. Bir dahaki bölümde İrlanda üzerine tamamen gidebiliriz. Ya da İsveç üzerine tekrar bir sefer ya da şuradan claim alalım. Bu arkadaş üzerine de gidebiliriz. Düşünelim. Bu arkadaş üzerine gidilebilir. Why not? Bu arada şunu da upgrade diyelim. Bu bölümü burada bitirelim. Gayet güzel bir bölüm oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.